Ee, Antalya'mız için kamu yararına olan projelerimize hızla devam ediyoruz. Burası seçim öncesinde e, seçim bildirgemizde olmamasına rağmen çok büyük bir ihtiyaç olmasını gördüğümüz için e, bin dokuz yüz altmış yedi altmış sekiz yılında yapılan Karaman Çayı üzerindeki bu köprümüz e, korozyona uğramış, e, kullanılamaz duruma gelmiştir. Herhangi bir e, sıkıntıya düşmemek düşüncesiyle Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak hızla arkadaşlarımla çalışmalarımızı tamamladık ve çalışmalarımıza gördüğünüz gibi başladık. bin dokuz yüz altmış yedi altmış sekiz yıllarında yapılan bu köprü dokuz köy, Saklıkent, aynı zamanda buradan Kumluca ve Korkuteli, yani her yere ulaşımı olan çok önemli bir köprü. Köprünün sekiz metre gördüğünüz gibi yıkılan yer ama şu anda yüz altmış metre uzunluğunda, on dört buçuk metre eninde genişliğinde, hatta yayalarımızın da geçebileceği yaya kaldırımının da olduğu böylesi bir köprüyü inşallah kısa zamanda tamamlayacağız. Ayrıca hemen e, Bahtılı Çakırlar arasındaki Kuruçay Köprüsü de e, yine e, hepinizin bildiği gibi bin dokuz yüz altmışlı yıllarda yapılan bu köprüler artık o zamanların nüfusuna göre tabii ki Antalya'mız hızla büyümekte. O bakımdan e, çok büyük e, talepler doğrultusunda e, orası da otuz metre uzunluğunda, on iki buçuk metre genişliğinde e, bir köprümüz. Şimdi yeni e, otuz metre on iki buçuk yapacağız ancak öncesinde de orası da sekiz metre genişliğindeydi.
Ve şu an itibariyle burası Kasım ayı içerisinde inşallah yani yeni yıla burada yeni köprülerimizle girmiş olacağız. Vatandaşımızın e, köprü üzerinde geliş gidişleri sağlıklı bir şekilde e, devam edecektir. Ben bu anlamda emeği geçen bütün çalışma arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. E, bu yolu, bu köprüyü kullanan bütün vatandaşlarımıza böyle kısa bir zamanda e, taliye yoldan e, yollarına devam etmelerini, sağlıklı güzel günlerde yeni köprümüzde inşallah kullanmalarını diliyorum. Köprünün maliyeti yirmi altı milyon beş yüz otuz bir bin liradır. Ve inşallah e, yüklenci firmada kısa zamanda kış gelmeden bu köprüyü de tamamlamış olur. Antalyalı hemşehrilerime hayırlı olmasını diliyorum. Bu yol gerçekten çok amaçlı, çok kullanılan bir yol olması dolayısıyla bu köprü çok acildir. Yapılması gerektiği için hızla karar verdik ve hızla başladık. İnşallah hayırlı olur. Da karayollarıyla da görüşmelerimiz devam ediyor. Yani çalışma arkadaşlarım, danışman arkadaşlarım, teknik arkadaşlar hepsi bu anlamda tüm kamu kurum kuruluşlarla işbirliği içerisinde çalışmalar yapıyoruz. E, biliyorsunuz e, Türkiye'de nüfus olarak beşinci iliz ancak e, araç anlamında üçüncü iliz biliyorsunuz. Yani çok trafikle ilgili araçlar var. Aynı zamanda e, tabii bu pandemi süreciyle e, biraz turizmde düşüş oldu. Yoksa biz Antalya'da yerli ve yabancı iki bin on dokuzda bile yirmi üç milyon yüz vatandaşımıza ev sahipliği yapmıştık. Herkes bu yolları kullanmıştı. O anlamda çok ihtiyaç var. Çok e, haklısınız. Çevre yolları e, ihtiyaç, ona el birliğiyle destek olmaya devam edeceğiz. Bir taraftan Antalya'mızda yağışları, hava şartlarında düşündüğümüzde geçmiş dönemde köprülerle ilgili sıkıntıları hep birlikte yaşamıştık Antalya'da. Burası hızla yapılması gereken bir köprü. Yüklenici firma olarak inşallah süreç olarak ben e, basın mensubu arkadaşlarıma Kasım ayı söyledim. Bu anlamda e, zaman verebiliyor musunuz?
Başkanım, planladığımız tarih Kasım sonu. En geç Kasım sonu.
Kasım sonu. Evet arkadaşlar, duydunuz, otuz Kasım'da inşallah bu köprünün üzerinden geçeceğiz diyorsun. Herhangi bir olağanüstü bir durum olmazsa.
En son en son tarihimiz o. Daha erken bitirmeyi hedefliyoruz başkanım.
Mümkünse sizden özel rica edelim.
Evet.
Yani otuz Kasım'da bitecek köprüyü eğer gece gündüz yedi yirmi dört benim arkadaşlarımla işbirliği içerisinde, dayanışma içerisinde e, hızla e, bitirirseniz bizi ve Antalyalıları mutlu etmiş olursunuz. Herhangi bir kış e, süre öncesinde de tamamlanmış olur.
İnşallah başkanım. Hedefimiz o.
Hayırlı olsun. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Sağ olun başkanım.
Serkan, Serkan sen de geçer.